Çılgın şarkılar, güzel bir videoyla karşınızdayız mı desem diye düşünüyorum çünkü güzel bir video değil lan bu. Zam haberi. Kötü haber tez yayılır. Sizlere bir ay öncesinden söylemiştim zam gelecek diye, zam alametleri var demiştim. Hani yeni arabaların gelmemesi, uzun zamandır fiyatın güncellenmemesi, yeni senenin başları, bunların hepsi zam alameti. Ve sağlam da bir zam geldi. %20 olduğunu gördük. Ama bir de bu fiyatlara yerinde bakalım dedik. Hani hangi mağazaya ne kadar zam gelmiş. Şimdi Toyzz Shop, Armağan, D&R, Carrefour, Ebebek, Rossmann, bütün hepsine gireceğiz. Regular modeller, uzun kartonetler ve premiumlar hangi fiyatta ona bakacağız. Yerinde bakalım abi. Gençler AVM'ye girdik. Güvenlik çekim yapmak yasak dedi. Eyvah. En başta alt kata inelim abi. D&R falan zaten alayı alt katta. Ben de merak ediyorum fiyatları. Gelmişken de yeni arabalara bakarız. AVM'de kalabalık değil şu an, dikkat çekiyoruz. <laughs> En başta D&R'a gireceğiz. En yakın burası abi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet gençler, 120 lira olmuş. Tahminlerimiz tuttu abi. %20 zamı ilk D&R'da gördük. 100'den 120. Tabi arabalar çok sıkıntı, hala aynı modeller. Yeni case yok. Ulan zam geldiğinde bari arabalar yenilenseydi. Hazır bu kadar yol gelmişken şunlara da bir bakalım. Majorette tekli 130. Burada pek bir şey kalmamış. Racerverse'ler geçmiş olsun. 350 lira olmuş. Eyvah eyvah. Racerverse 350 sıkıntı. Jada'nın 1.32 ölçek arabaları. Bunlar da çok güzel. Bunlar aslında çok değil la. 700 lira yani şuna 350 verene kadar şuna 700 lira vermen daha mantıklı. Film araçlarını severim bak. Buradan şunu almamız gerekiyor. Bunu alacağız. Majorette beşli setlerde 1250 lira olmuş. İnanılmaz. French Touch 1250. Limited Edition 1100. Setten sete değişiklik gösteriyor yani aynı fiyat hepsi için geçerli değil. Sonic figürler 1000 lira. Oğlum bunlar şey değil mi? Bizim zincir marketlerden aldığımızın aynı kalitesi. Aynısı. Hatta şu figür bende var. Biz kaça almıştık tanesini? 120'ye gelmişti. Gençler zam sıkıntı. Şu an 120 lirayı gördük ama uzun kart hakkında bir bilgim yok. Günlerden çarşamba günü AVM boş. Dünyanın en güzel yol ayrımı abi. Toyzz Shop'la Armağan. İkisine de gireceğiz. Önce buna girelim ya. Bakalım burada fiyatlar ne? Vay kardeşim yakıyorsun ha. Maşallah birebir ölçek. Girer girmez Hot Wheels'lar bizi karşıladı. Yeni case'ler gözümüze çarpıyor bu case. Espri kötüydü. Şöyle bir çevirelim döner pişirir gibi. Ultra Hot setinden arabalar var. Fiyatı hala göremedik yalnız. Burada Racerverse'ler var ama bizlik bir şey yok. Parçalanmış kutular var bak eskilerden. Bu arabalar yenilenmemesi sıkıntı. Gençler arabalar burada da 120 lira yani D&R ve burası %20'lik bir zam uygulamış. Tepede de Scooby-Doo'nun premiumu var. Bu ne kadar? O arkasında yazmıyor. Bunu burada göremeyeceğiz sanırım. Racerverse'lerde yine 350 lira olması üzücü abi yani. Artık çılgın şarkılar isyan etmekte. Çoğu koleksiyoncu koleksiyonu bırakıyor artık. Olmadık şöyle bir arabamız ya. Ama kapısı açılmaması sıkıntı. Kumandalı malzemeden kaçmışlar. Kağıt Barbie'yi koymuşlar. Çıkalım. Şimdi Armağan Oyuncağa giriyoruz. Bakalım buradaki durumlar nedir? Burada osuran ninja var. Bir dakika. Osurma sesi geliyor.
İnanılmaz, bir daha. Ninja osurur mu ya? Kolay gelsin. Hot Wheels arabalar ne kadar? Fiyatı yazmıyor da. 120 oldu değil mi? Son sorum. Uzun kartonetler ne kadar oldu? Yani uzunları. Cam alanındaki araçlar satılık değildir. Zaten çok da güzel model yok. Şunun fiyatını sormaya kasaya gideceğim ama kasaya gitmeden de şuraya biraz bakalım. Majorette'nin beşli setleri var. Bunlar da güzel ama fiyatlar da güzel abi. 1534 lira. Arabalar tamam güzel. G serisi, Defender, Merso, Bronco, Mustang ama yüksekler. Bunlar da eski beşli setlerden. Hazır gelmişken Bruder rafına da bakmak istiyorum. Bak benim tırım şu en üsttekinden. Aynen aynısı var bende. Kutudan daha çıkartmadım. Fiyatı 5000 lira. Abi inanılmaz artıyorlar ya. Şundan bir tane alacağız. Onu yazdık listeye. Şunu da alacağım. Bir de şu olabilir. İki tane tırım var benim. Scania ile Mack. Bir de mana alırsak güzel olur. 4350 fazla. Lego çılgınlığı. Ya bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Yazmıyor da.
Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler. 250 TL.
250 olmuş değil mi? Tamam, kolay gelsin. Gençler bunun fiyatı 250 olmuş. Yani çok da yüksek değil aslında. Zaten 250 civarlarında değil miydi oğlum bunlar? Toy Shop'a girip premium fiyatını sormayı unuttuk. Bunun fiyatına bakabilir miyiz? Yazmıyor da üstünde. 350 mi? Tamam. Evet, bunun fiyatı da 350, güzel. Ya çok da değil, normal. Premiumlar zaten 300'den 350'ye çıktı. Şimdi LC Waikiki'ye gireceğiz ama burada da LC Waikiki Baby var. İkisine de gireceğiz. Ardından Rossmann'a gireceğiz ve EBB'ye gireceğiz. Şu ana kadar zam karşılaşma oranımız regularlar 100'den 120 olmuş. Uzun kartlar 189 210'dan 250'ye çıkmış. Premiumlarda 300'den 350'ye çıkmış. Tabi gezmeye devam ediyoruz. Bizi güzel bir manzara karşıladı burada. Çünkü yeni case'den arabalar var. Lamborghini ama burada gerçekten fiyatları merak ediyorum. Çünkü LC Waikiki her zaman en ucuzu olmuştu. Fiyat 100 lira. Şu an AVM'nin en ucuz arabaları LC Waikiki'de. Genelde hep öyle oluyor. LC Waikiki geriden geliyor zam oranında. 100 lira şu an gerçekten güzel bir fiyat. Uzun kartlar ne kadar olmuş onları merak ediyorum. Uzun kartlar 250 lira. Uzun kart konusunda LC Waikiki pek başarılı değil. Genelde D&R uyguna veriyor. Geçen de D&R'dan almıştık. Premiumlarda 360. Evet, burada premiumu biraz fazla arttırmışlar.
Şunlardan var.
Normalde 350 oluyordu. Haberlersen şak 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 vur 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 vur, sarıl sarıl gel sarıl, ne haber? Onu ver ver, ben asacağım onu, bak kulak kırık görüyor musun? Nazar çıkacak, şuraya asmamız lazım.
Aynen öyle. Var değil mi bunlardan? Var. Var var, bayağı var bizde ya. Hep var.
Çocuklar başladı araba toplamaya bak. Çeyiz olarak araba götüreceksin. Bugün yarın evleneceksin. Evi araba doldurdun. Yeni modeller var bak mesela Star Price. Bunlar da 250.
Olsaydı alırdık aynen.
Güzelmiş ama Viper'a.
Gezdik ya, ayaklarım ağrıdı.
Güzel. Aşağıda yine üçlü beşli setler var. Arada yeni modeller var. 3-5 tane karıştırmak lazım. Bak Monster High'ın modeli güzel. Ford Bronco. Indiana Jones'un motoru. Bunlar güzel şeyler. Corvette, Corvette, Corvette.
Corvette, Corvette, hep aynı şeyler. Bu arada Gulf seti de var. Yani çeşit olarak şu an en fazla burası. Herhalde millet LC Waikiki Baby diye gelmiyor. Bak Neon Speeder seti de var. Mazda Repu. Çeşit çeşit şeyler işte. Şimdi buradan gidelim abi, yeterli. LC Waikiki Baby Hot Wheels Premium'da bir sınıfta kalma olayı yaşadı. Yani 10 lira daha üste koymuş fiyatları ama belki düzelir, bilmiyorum. Yani zam zaten yeni yeni geldi. Millet raflarda yeni yeni arabaları diziyor. Fiyatları daha bilmiyorlar. Etiketler de yapışmamış. LC Waikiki'ye geldik abi. Gerçi burada fiyatlar aynı. Koleksiyonu bırakan çılgın şarkiler oldu, vazgeçenler oldu ama hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda da zaten aynısını yaşadık. Alışıyorsun ya. Bir zaman sonra alışıyorsun. Uyuşmaya başlıyor abi. Fiyatlar yükseldikçe yani ama bıraktım lan diyorsun. 2 ay sonra tekrar başlıyorsun. Hatırlıyor musunuz? Yine zam geldiğinde yine burada video çekmiştik. Almayacağız etmeyeceğiz falan filan. Yine zehrin içine düştük. Ve üzücü bir haber daha söyleyeceğim. Bu sene bir zam daha gelecek. Burada çarşı karışmış abi. Beşli set dolu maşallah ya. Matchbox iyiymiş. İyiymiş derken bir Defender güzel, Jeep Gladiator var. En altta da birkaç saçma araç var. Bak premiumlar burada direnmeye devam ediyor. Fiyatları güncellemişler mi? Yo. Burada da 300 lira lan, nasıl oluyor? Bu ne kadar? 360 lira. Oğlum ne oluyor? Bazı fiyatlar eski etiket de olabilir. Kasada bunlara baktırmanız gerekiyor. Yoksa kümbeye gelirsiniz. 300 lira 360 lira arası değişiyor LC Waikiki'lerde. Matchbox'lar falan da var. Bunların artık fiyatına bakmıyorum ya. Bakmıyorum dedim, baktım dayanamadım. 300 lira değer mi değmez mi? Kafamızda deli sorular var. Kutusunda ters dönmüş bir çılgın şarkı arabası. Buradan da gidelim abi. Göreceğimiz pek bir şey yok. Ve EBB geliyoruz. Bez almayacağım abi. Bez yok. Her yerden bebek ağlama sesi geliyor. Ve karşınızda Hot Wheels rafı 120 lira burada da. Sürü psikolojisi abi. Herkes şu an 120 gidiyor. Ama LC Waikiki'de şu anlık 100. Arabalar yalnız hoşuma gitti. Hatta STH mı diye baktım şu Audi'ye. Güzel modeller var. Hatırladınız bunu? Son sette premium'u gelmişti. Yeşilli beyazlı. Güzel arabalar var. İşte ebebek diyorsun, girmiyorsun. Böyle güzel şeyler çıkıyor. Bir de yandan bakmak lazım. Usta adamlar yandan bakar. Bilmeyenler direkt şöyle bakar ve gider. Zurular da var. Bunlar hakkında da bilgi vermek istiyorum. Mesela bunlar ne kadar? 100. Ufak bir çocuğa götürsen bunları daha çok sever. Çünkü renkleri daha ışıl ışıl. Tabi gerçekçi değiller, bize göre değil. Ama bunların incelemesi de gelecek. Bütün hepsini aldık çünkü. Şimdi Rossmann'a geçiyoruz. En tehlikeli yer. Sıkıntı olabilir burada. Gerçekten olabilir. Çünkü fiyatlar biraz yüksek. Geldik abi, Rossmann'a geldik. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğimiz kadar sağ ayakla girelim, o fiyat azalmayacak. Evet, arabalar kapış kapış bitmiş. İnanılmaz. İnanılmaz ve ilginç bir şey daha göstereceğim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. 159 liraya çıktı. Biz Hot Wheels Premium'u 35 lirayla tanımıştık. Bugünleri de gördük. Bu fiyatı alıyorum ben. <laughs> Şaka lan, ne yapacağım bunu? Tuhaf olan şu ki bu fiyat olmasına rağmen burada hiçbir zaman araba bulamıyorsun. Mesela hani tuhaf tuhaf modeller kalıyor. Yani güzel geliyor da bitiriyorlar mı, yoksa bu arabalar yıllardır raflarda mı? Diyeceğim, o da olamaz çünkü yeni çeyizden tuhaf arabalar var bak. Mesela bunlar yeni.
Eyvah eyvah, Allah kahretsin. Büyük ihtimal anneler giriyor bir şeyler almak için böyle. Çocukları da yapışıyor buradan yani. Başka açıklaması yok. Carrefour'a giriyoruz, bismillah. Burası son mekanımız. Buradan sonra eve gideceğiz ve fiyatlar hakkında bütün her şeyi öğrenmiş olacağız Mr. D hariç. Koleksiyon nereye gidiyor abi yani, bu piyasa ne, bu enflasyon falan, zamlar falan fistan derken çılgın şarkılar yoruluyor. Ben her zamdan önce veya sonra şunu diyorum abi. Aynı arabanın 50 farklı rengini almanın manası yok. Kendinizi çıldırtmayın. Sevdiğiniz modelleri alın genelde. Tepsi yemeğinin sonuna yetiştik. 100 lirada devam ediyor ama indirim mi kampanya mı bilmiyorum. Zaten adamların hepsi bitirmiş. Alınabilecek bir şu var. Matchbox'ın yeni serilerinden. Diğerleri zaten Pirana, Çılgın Şarkı, Klozet, Bok Püsür. Bir de böyle bir şey var. Ama Bruder alıyoruz abi, bunlara gerek yok. Uzun kartonetler 189, hala eski fiyatta direniyorlar. Büyük ihtimal zam buraya uğramamış da olabilir. Adamlar önlemini almış. Kalkan çelik kafesin içinde araba saklıyorlar. Tabii çalınma riski yüksek olan şeyler bunlar. Her şeyi çalıyorlar. Burada farklı şeyler var. Bu ne oğlum ya? 660. Allah Allah. İlk defa görüyorum. Burada da arabalar 100 lira. Sepetin dışındakiler de 100 lira. Yine Neon Speeder, Gulf seti, Ultra Hot falan fistan uzun kart setler var. Burada da beşli setler var. Oğlum adamlar neye koymuş lan? Bu ne böyle? İnanılmaz ya. Bak Matchbox, bu da mesela her yerde olmayan bir şey. Bizde yok bu set. Bak o serinin diğer arabası. Burada da fiyatlar bu şekilde. Çılgın şarkılar, fiyatların hemen hemen hepsine baktık. Nerede ne fiyat öğrenmiş olduk. Şu an en ucuz nerede? En ucuz LC Waikiki'de. Bak LC Waikiki ve Carrefour'da 100 lira. Diğer her yerde 120 lira regular modeller. Uzun kartonetlerde 189 en ucuz buradaydı. 250'ye kadar çıkıyor. Premiumlar da 300, 310, 350, 360 arası sıkıntı. Artık koleksiyonlarımızı bu çöküşe göre büyütmemiz veya küçültmemiz gerekiyor. Bütün arabaları almaya kalkışmayın. İşin içinden çıkamazsınız. Her zaman sevdiğiniz modelleri toplayın. Soruyorlar abi hangi modelle başlamalıyım? Sevdiğin modelle başlamalısın. Yani bu yemek tarifi değil ki bir kaşık su bir bardak bilmem ne. Koleksiyonuna sen yön vereceksin. Bütün soruların cevabı aslında sende. Bu sene bir zam daha gelir mi? Gelebilir abi. Çünkü daha senenin bitmesine çok var. 6-7 ay var. 7 ay. Sıkıntı tekrar da gelebilir. %20'lik zam benim koleksiyonuma bir günde artı 400 bin lira değerlendi. İnanılmaz. Yani altın bu kadar değerlenmiyor ya. Videonun sonuna geldik çılgın şarkılar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanlarınızı ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şuradan bir makarna bir şey mi alsak ya? Ben eve gidiyorum abi, yeterli. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?